Hepiniz hoş geldiniz. Ee, ordumuzu ilk üçüncü basamak kalp damar cerrahisi ameliyathanesi ve yoğun bakımını e, sayın büyüklerimizin destekleriyle açmış bulunmaktayız. Ee, yıllardır orduya hizmet veren bir hekim olarak e, çok mutluyuz. Bu saatten itibaren Ordu'dan herhangi bir şehre kalp ameliyatı olmak için hiçbir hastamızın gitmesine bu saatten sonra gerek kalmayacak. Ee, her türlü ameliyatı yapmaya teknik e, donanımımız, cihazlarımızla beraber ekibimiz olarak hazırız. Bundan sonra Ordu'ya <clears throat> hep beraber hizmet vermeye devam edeceğiz. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum e, büyüklerimizin yanında. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, AK Parti'mizin kıymetli il başkanı, M H P il başkanımız, Sayın Müftüm, çok değerli protokol, Emniyet Müdürümüz, Kaymakamım, e, Altınordu Belediye'mizin çok kıymetli başkan yardımcısı ve değerli e, protokol. Hepinizi öncelikle en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ben de bugün bu mutluluğu yaşıyorum. Sayın Valime, Büyükşehir Belediye Başkanı, vekilimize, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu anda ordumuzda çok güzel bir uyum, çok güzel bir birliktelik, çok güzel bir işbirliği var. Ordumuzda gönül birliği var, dayanışma var. Birlik, beraberlikle ordumuzda çok güzel işler yapılıyor. Yaptık, yapıyoruz hep beraber ve yapmaya devam ediyoruz. Bugün de burada hamdolsun kalp e, damar cerrahisi anlamında hem kardiyoloji hem de ameliyat anlamında artık ordulu kardeşlerimiz bu ilden bir başka ile sağlık için Allah'ın izniyle gitmeyecekler. Biz hemen söylüyorum, iki buçuk yıllık rektörlüğün döneminde elli iki uzman doktorumuzu hastaneye kazandırdık. Bundan sonra da yeni eksik olan alanlarda kazandırmaya devam ediyoruz. Birlik, beraberlik içerisinde işte kalp ameliyathanemiz e, hizmet vermeye başladı. Bugün itibariyle otuz bir, otuz bir ameliyat yapıldı. E, ameliyatlar yapılmaya devam ediyor. Bundan sonra başka şehirlere hiçbir branş için inşallah gidilmeyecek. Hepinize en kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum. Bize destek veren birlik beraberlik içerisinde ordunun daha iyi olması için e, Sayın Valimiz, e, vekilim, vekillerimiz, siyasilerimiz, Sayın Bakanımız, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi daim eylesin diyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olunuz.
Ee, yeni açılan kalp damar cerrahisi ünitemizde şu anda beş tane yoğun bakım yatağımız mevcut. Bir tane e, son sistem e, döşenmiş bir ameliyathanemiz mevcut. Her gün e, en az iki tane açık kalp ameliyatı yapılabilecek kapasitede. Bunun dışında her türlü damar ameliyatları da aynı zamanda ameliyathanemizde yapılmakta. Buranın haricinde de aşağıda on üç yataklı bir servisimiz mevcut. Yoğun bakımdan e, şifa ile çıkardığımız hastaları servisimizde takip edip ondan sonra taburculuğunu yapıyoruz. Ee, bahsettiğim gibi şu an bu ameliyathane e, Ordu'da veya belki de bölgedeki en son sistem donanımlarla donanmış vaziyette, hiçbir eksiği olmayan e, bir ünite. Üniteyi şehrimize, hastanemize kazandıran herkese, katkısı olan herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Bizim için gurur verici bir hizmet. Hem çok kıymetli hekimlerimiz var, operatörlerimiz var, hekimlerimiz var. Hem de son e, modern, e, en son teşk- e, yenilikleri havi bir ameliyathane. Bu bakımdan artık bundan sonra Ordu dışına gitmeye gerek yok. Nasip oldu. Üniversitenin kuruluşuna temelini atmıştık, getirmiştik. Şimdi de bu tesisin açılışını yapıyoruz. Bizim için son derece mutluluk verici bir hizmet. Hepimize, bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Evet, e, Ordu'da e, kardiyovasküler cerrahi açısından bir eksiğimiz vardı. Onu burada bugün tamamlamış bulunuyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın Valimin destekleriyle, e, Sayın Rektörümün üstün gayretiyle bugün e, burada bir kardiyovasküler cerrahi merkezini e, açtık. E, Ordu'ya hayırlı olsun. Yani gerçekten Sayın Hocamın dediği gibi son model, bütün e, teknikleri, aletleri, her şeyiyle son model, en son teknolojiyi içeren bir ameliyathane. İnşallah bundan sonra Ordu'daki hastalarımız hem devlet hastanemizde hem de eğitim araştırma hastanemizde açık kalp cerrahisini rahatlıkla yapıp buradan dışarıya hasta göndermemek gibi bir iddiamız var. İnşallah o iddiamızda başarılı olacağız. Yani ben şunu yaşıyorum hep. Acaba Ankara'daki hastane veya İstanbul'daki hastane daha iyi değil mi falan diyenlere söylüyorum. Burası daha iyi. Burası daha iyi bir hastane. Burada e, kalmak, burada yaşamak, burada ameliyat olmak. Ordu'da güzel, ameliyathanesi de güzel. Ben emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bunu bir operatör doktor olarak söylüyor zaten. <laughs> En sonunda.
Yani ben bu işi bilen birisi olarak konuşuyorum, evet.
Evet arkadaşlar, Ordu ailesi olarak devlet vatandaş işbirliğiyle başta eğitim olmak üzere sağlıklı da güzel işler çıkıyor. Ben bu ameliyathanın yapılmasında emeği geçen tüm Ordulu hemşehrilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bir şükran da hakikaten e, bizim şehir hastanesi için verdiği destekten dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sa- Sayın Sağlık Bakanımıza, orası da hızla ilerliyor. İnşallah Ordu'da sağlıkla ilgili ciddi çalışmalar yapılıyor. Kimin emeği varsa hepsinin Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Son sürat devam ediyor.
Aynen. Kurslar devam ediyor.
Şehir hastanesi devam ediyor.
Ve en güzeli de bizim vatandaşımızın, yöre insanımızın başka illere gitmek zorunda kalmaması. En güzeli de bu ya.